Cilve yapma be şekerim. Yan. Benim için yan. Hadi be kızım. Oynama benden. Bırak inadı. Hadi şekerim.
Bastım kuyruğunuza şimdi. Ölümlerden ölüm beğenin.
Aa şöyle amma cilve yaptın. Doğru dürüst yan.
Nerede o söyle?
Abo, bu ne yahu? Kendini firavunda mı sandın? Çek şu tüve. Maazallah şeytan falan doldurur.
Nişanlım nerede?
İnnallahu ma'as-sabirin. Ben senin nişanının çeteleci başısı mıyım? Ne bileyim nerede? Herhalde buradan başka bir yerde.
Onu öldüreceğim.
Öldüren ve uzakta gör işini de şahit olup.